Jennifer Lopez konser outfitimizi birlikte yapalım. Bu ayakkabıları kombinleyeceğim. Çok güzeller. Çok fazla güneş vuruyor şu an. Şöyle bir short giyeceğim. Bu şekilde durduğu. Böyle toz pembe bir formum var. Bunu giyeceğim. Bunun galiba bir buçuk saatte falan yapacağım. Ayakkabıyı giyene kadar akşam oldu. Ama çok güzel olmadı mı? Kombinime şu an ısınmaya başladım. Bence hoş gözüküyor. Hızlıca takıp takıştıralım takılarımızdan. Bunları takacağım. Değil mi? Şuradan mı alalım olabiliriz? Çanta olarak şöyle renkten bir çantam var. Bunu alacağım. Kombinime çok uygun bir çanta bulamadım. Bu en uygun. <laughs> Ve kombinim bu şekilde oldu. 360. <laughs> Çıkalım artık. Geç kalmıyoruz. Süper. Arkadaşlar ben kaçıyorum artık. Sizi de öpüyorum. Kombinimi nasıl buldunuz? yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu da içimden geldi. Oh.